Bedevi kıyafetleri giymiş bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi durdurdu ve dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben falanca kabileye gidip eğer iman ederseniz, Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz, şeksiz ve şüphesiz teslim olursanız Allah üzerinizdeki rızkı bol bol verecektir diye vaatte bulundum. Eğer iman ederseniz, itaat ederseniz Allah adına ben size söz veriyorum. Allah adına konuşuyorum. Allah sizi rızkın içerisinde boğacaktır. Ancak dedi ki ya Resulallah, onlar iman etmelerine rağmen Allah o kabileye kıtlık verdi. Subhanallah. Aramızda da vardır değil mi? İşleri aksi olduktan sonra hele bir İslam'ın şöyle itaatine bir girelim. İbadet safhalarını bir yaşayalım. Allah bizi sevecektir. Allah bu durumumuzdan razı olacaktır ve bizi düzlüğe çıkartacaktır diyerek birçok insan camilere, mescitlere koşmuştur. Ama Allah'ın onları imtihan edeceği sünnetini unutmuşlardır. Allah iman edenleri imtihan etmiştir. Allah iddia sahiplerini şiddetli bir şekilde sınamıştır. Bunu devre dışı bırakmışlardır. Bu kabile de böyle. Ona vaatte bulunan adam da yanlış bir vaatte bulunuyor. Diyor ki iman edin, Allah rızkı üzerinize yağdırsın. İtaate koşun, yerden Allah sizin için rızıklar çıkarsın. Bir kıtlık yaşanıyor. Allah Resulü Aleyhisselam'a dönüyor. Diyor ki ya Resulallah, eğer elinde biraz mal varsa bunları bana ver, ben o kabileye ulaştırayım. Onları bu kötülükten kurtarayım. Neden? Korkarım ki diyor onlar imandan sonra tekrar küfre düşerler. Tekrar eski dinlerine rücu ederler. Allah'ı ve Resulünü yalanlarlar. Müslümanlara gelip de size iman ettik, sizin dininize iman ettik, sizin gösterdiğiniz Rabbe koştuk ama sizin Rabbiniz bizi terk etti. Lat terk etmedi, Menat terk etmedi, Uzzalar terk etmedi ama Muhammed'in Rabbi bizi kıtlığın içerisine soktu demesinler diye ya Resulallah elinde bir takım mallar varsa ver, onları onlara koşturayım. Subhanallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu diyaloğuna şahitlik eden Zeyd İbni Sane eline büyük bir fırsat geçmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir, der ki ey Muhammed. Şimdi hitaplara dikkat edin. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer sen o kabileye yardım edeceksen ve elinde de imkanları yoksa bir sözleşme karşılığında ben sana dedi borç verebilirim. Allah Resulü aleyhisselam kabul etti. 80 dinar borç aldı Yahudi'den. 80 dinar sözleşmeye de yazdılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kabileye söz veren dostuna yöneldi. Dedi ki onların yanına çabucak git.
Dikkat edin şimdi ifadelere. Onların yanına çabucak git, hızlı hareket et, acele et. Onların imdatlarına yetiş. Sakın ha sakın. Onlar İslam dairesinden çıkmasınlar. Sakın ha sakın. Müşrik bir pozisyona tekrar düşmesinler. Putlara tekrar tapmasınlar. Acele et.